Abi buna çok güldüm ya.
3, 4, 5.
Bu çok iyi.
Do you need more explanation?
<laughs> Bu çok iyi ya. Dur açıyorum. Dıdıdıt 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 dıdıdıt.
3, 4, 5. Do you need more explanation?
Ya yok ama.
Ya bir <laughs> ses.
3, 4, 5. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey! Seni duyabiliyorum.
<laughs> Bir de herkes gülüyor ya sağdan soldan. <laughs> Hey hey hey. Sizin sesinizi duyabiliyorum.
Kardeşim mikrofonu açık.
Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir.
<laughs> Bir de özür dilemiyor ya.
Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Şimdi so here for example.
Amına koyayım sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba?
<laughs> Ben bunu görmemiştim. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Ben sadece ilk partını gördüm. <laughs> Başka bir şeydi. PUBG oynuyor. Ben de deneyeceğim bunu demiş. <laughs> Nerede yaşıyorsunuz acaba? Var ya, bu hocayı bir bilgisayar şeyine sokmak lazım alemine.
Kimsin sen bu kadar rahat konuşan?
Bir dakika, hoca kimin yazdığını göremiyor. Ha, CS.
Allah Allah.
Kadın delirdi.
Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonlarınız
Niye lan sana ne ipneye bak.
Oha!
Hocam galiba oyunda mikrofonu açık unutmuş.
Kardeşim mikrofonu açık senin.
Hocam bu arkadaşı
Mikrofonu kapat.
birbirinizi, evet, bir mikrofonu kapatın.
Kanka mikrofonu kapat.
Oha, ben bunu görmedim. Yok artık. Bir dakika, ne diyor orada?
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Flash diyor ya bir de.
Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendinize.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an bu farkında değil.
Büyük ihtimalle.
Evet.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Hocam oyundan Öyle.
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Yok artık.
Ya kardeşim
Yok artık.
Nasıl oluyor?
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.
Ya bunlar da peki ısrarla mikrofonu kapatsana demeleri. Çocuk umurunda değil, umurunda duymuyor. Çocuk oyunda, CS'de. O ruhu ancak yaşayanlar bilir. O ruhu ancak <laughs> yaşayanlar bilir. Kapıda diyor ya bir de, dur neredeydi?
Varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendinize.
Kapının orada var.
Kapının orada.
Kapının orada.
<laughs> Allah'ım ya. Ya siz şey falan mı sandınız? Gerçekten ey Türkiye Cumhuriyeti, siz böyle bir online ders yapacaksınız. Bu adamlar hayatı boyunca bilgisayar başında oyun oynayarak geçirmiş adamlar ve siz Skype'tan ders yaparken gerçekten de hani şey yapacaklar değil mi? <laughs> Şey dinlemeye devam edecekler.
A kare olacak. Burası 4A kare olacak.
Bu ne?
Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Necdet'im burada vallahi boşuna duruyorsun sen. Yemin ediyorum ya. Kamerayı birine versek zaten
Duyamıyorum ki, videonun sesi niye bu kadar kısık ya?
4A kare olacak. Burası 4A kare olacak. Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Necdet'im burada vallahi boşuna duruyorsun sen. Yemin ediyorum ya. Kamerayı birine versek zaten tutacak. A kare arkadaşlar, A kare unutmayacağız. A kare, A kare.
Hoca da sinirleniyor.
Dikkat edeceğiz. İşlem hatası yapmayacağız. Peki ne kaldı elimizde?
Cevap verebilecek bir noktaya gelmemiştir. Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece deneye ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç.
<laughs>
Tamam.
Ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç işte, ne önemi var ya? <laughs>
Geçiyorum. Bir daha.
Geçiyorum bir daha. <laughs> Kendi kendime konuşurken ben.
Deneyimizde şöyle bir teori vardır. Bu bir teori değildir.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya cidden.
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Nasıl ya? Nasıl ya? Ay bu da çok iyi ya. Ay çok iyi şeyler arda arda geliyor. Bir dakika. Ne yapmış en şey gene Mesut?
O bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana? Yarim yarim çok mu sevdin yarim yarim.
<laughs> Bunu yapan var mı ya? Bari hocam bari sportif giyinseymişsiniz ya. <laughs> Hocam ya o ne kadar ciddi ya. Allah'ım ya Rabbim ya bu ne?
Cidden bu müzik mi çalıyor peki şeylerde de? Videolarda da? <laughs> Umarım Satisfaction çalmıyor. <laughs> Abi çok iyi ya. Ya bir şey diyeceğim. Bir Allah'ın kulu var mı? Normalde yani kendi beden eğitimi derslerinde bu dansları yapsın. Ben bir kişi bile tanımıyorum yani. Normal beden eğitiminde böyle hareketler yapan biri.
Sen?
Bu da benim YouTube videolarımı montajlayan arkadaşımızın kanalı.
Enes Batur'la nasıl tanıştınız? Ne olur ben de tanıştım.
Enes Batur'la mı tanıştın sen?
Enes Batur'la